Broken beyond repair. Broken, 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 broken. Oh no!
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Brawl Efendisi kanalından Ferit. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir hashtag FeritYap bölümüyle yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, biliyorum geç geldi fakat e, bu tamamen sizinle alakalı bir şey. E, bu tamamen sizinle alakalı bir durum. Çünkü challenge'larınızı geç yazdınız. O yüzden ben de challenge bulmakta zorlandığım için aslında hiç yazmadınız. E, bir iki kişi yazdı. Onların challenge'ını şimdi aldım. Hatta bir kişi yazdı şu an. E, şu an görüyorum. Ee, bir kişi yazmış şu an ee, ve iki, bir tane challenge yapacağız bugün. Bugün iki tane challenge yapacağız ve bir de e, ben kendimden bir challenge ekleyeceğim. Video uzun olsun diye. Ee, hadi isterseniz başlayalım. Bu arada e, tamam. Ee, videolar bu ara bir bu ara geç geliyor, farkındayım. Onun bir nedeni var arkadaşlar. Bir, o nedenini ben bir tane videoda söyleyeceğim. O nedeni e, ortadan kaldıracağız. Ve bu arada e, şuna bir alalım. Hop, kutu açıyoruz. Oo! Videoda karakter. İlk gizemli karakterimiz Tara. Oğlum çok sevindim lan. Aslında hiç sevme, hiç sevmediğim bir karakter. Fina Baba da bunu sevmiyor. Oğlum Tara çıktı lan. Oo iyi iyi. Bakalım arttı mı lan? Oğlum hiç beklemiyordum lan. Samimi söylüyorum. Hiç ama hiç beklemiyordum. Ha, bir, ha, bir nokta sıfır nokta bin yüz kırk dokuz olmuş. O beş bin, beş bin altı yüz doksan dörtte şey. Ee, adı ne lan şunun? Destansı. Oğlum iyi oldu lan. İki destans, iki destansı bir gizemli çıktı. Neyse arkadaşlar, hemen challenge'ımıza geçelim. Salih Kara demiş ki hashtag FeritYap. mister P'nin taretiyle kasa e, kıramazsan Fina Baba Tarayı çok seviyor diye bağır. Ama e, hileli de demiş. Brawl Stars hileli de demiş. Bu e, bu challenge biraz e, benim benimle alakalı değil de hemen e, hileliye geçelim. Kesmeyeceğim. Hileliye geçelim. Arkada zaten. E, bu challenge e, size şöyle söyleyeyim. Bu challenge arkadaşlar benimle alakalı değil, tamamen Fina Baba ile alakalı. Çünkü bu, bu videoya telif falan veya kapanma falan gelirse Fina Baba falan Fina Baba atmıştır. Çünkü Fina Baba hakikaten Tara'dan nefret eder. Aşırı şekilde nefret ediyor. E, bunun sebebini biliyorum. Bu arada hilelerimiz açıldı. E, Nulls Brawl. Ee, bunun sebebini biliyorum. Çünkü Tara e, az vuruyor. Hem de düşük bir karakter olduğu için nefret ediyor Fina Baba. Fina Baba Tara'dan e, eğer yanlış söylediysem nedenini yorumlar kısmına yaz. E, arkadaşlar da öğrensin. Bu arada mister P'miz yok lan. Arkadaşlar bir ben bir mister P çıkartayım. Geliyor. Ya da lan niye çıkartıyorum ya? Burada dükkanda var. Unlocked Brawls. İkisi de var ama şuna basalım. Tamam. Hepsi açıldı.
mister P'nin taretiyle e, kasa kıramazsan, kasa derken şey mi demek istedi acaba? Hesaplaşmadan mı atacağım? Buradan mister P geldi mi? Aynen. Arkadaşlar bir dakika ben e, şu challenge'a bakayım, geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. E, soygunda demiş arkadaşımız. E, hemen soygunu açalım. mister P'mizi alalım. Nerede lan? Nerede la mister P? Ajan P yapayım. Bu arada bir kutu açalım, belki bir şey çıkar dedim ama çıkmadı. Neyse e, hop geçelim. Oğlum sıfır kupada bile otuz beş karakterin otuz beşi de var. E, hadi başlayalım. Videoda abi karakter çıktı, iyi oldu. Aa bu şöyle niye başladım oğlum, dostluk maçı açsaydım lan, dostluk maçıyla oluyor, böyle olmuyor. Bir dakika altı saniye kesmeyeceğim. Ee, videoları bu arada kesmiyorum. Ee, zorlandığım yerleri kesiyorum. Almadı zaten. Şöyle e, dostluk maçı açalım. Soygun hangisi olsun, gözü kapalı seçeyim. Hmm, şu. Ne, kaktüs koridoru. Tamam. Nasıl bir harita? Yani mister P'ye uyar bir harita. Oğlum yıldız günü seçmedik. Neyse. mister P'nin taretiyle kasa kıramazsın. Karşı takımda Barley var. Pam var. Tick var. Tamam. Alırım lan aklınızı. Yeah. Gelin lan buraya. mister P var lan. Penguen var lan bende. Oğlum mister P'nin taretiyle şey almak için önce mister P'nin taretini açmam lazım. Ultisini. Yürü git lan. mister P lan alayına otur. Alayına gider. Öl lan. Tamam. Dur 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 mister P'nin taretini şuraya koyalım. Bunu dur dur bunu kır. Aynen aynen mister P taret çalış çalış çalış. Lan yere git şuradan. Hadi bakalım bakalım çalışacak mı? Hadi Allah şey, yanlış yere at. Oğlum ama şey yapıyoruz. Alacağım galiba. Hadi bakayım. Oğlum galiba mister P'nin tareti alıyor lan onu. Yürü git lan. Olurum lan senin aklını ben. Dur dur Allah ölmeden dedim şunu koyayım da koyamadım. Öldürün lan onu. Bul öldür lan, bir işe yara. Bir işe yara en azından. Oğlum bot Max'ı öldürüyor ya. Bot dediğim şey Barley. Ş ya bir rahat bırakın. Bul çalışsana oğlum. Oğlum hiç takmıyorlar lan beni. Oğlum alırım lan senin de senin taretini de. Dur dur dur. Şöyle kuralım ha. Yürü git lan. Ben, ben vurmayayım, ben vurmayayım. Taret kendisi alsın. Bul yürü git lan. Bul yürü git kendisi alsın.
Dur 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 dur. Hemen yenisi, hemen yenisi. Hadi bul. Bul sen alma. Bul bir. Aa. Kim aldı lan, göremedim. Dur arkadaşlar, bakacağız ona. Ee, savaş günlüğü. Ya giriş yok diyor. Dur çıkalım bakayım. Ya giriş yok. Ayda kesin bul kırmıştı onu çünkü bin üç yüz falan yazıyordu. Neyse. Bul kırdı onu, e, kaybettik. Fren Baba, bu videoyu izliyorsan bu, bu özellikle bu kısmını izliyorsan bu kısmını e, çok özür dilerim senden. Fren Baba Tarayı çok seviyor. Evet. Fren Baba özür dilerim. <laughs> Bunu yaptığım için. Neyse. İleride mi devam edelim? Yok ya. Şimdi benim challenge'ıma geçelim. Hop. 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 Tamam. Şimdi benim challenge'ımıza geçelim. Ee, benim challenge'ımı şöyle kısaca anlatayım. Hashtag FeritYap. Ee, lan Shelly'nin ultisiyle bir kişi yavaşlatamazsan ne al? Elmasla altını. Tamam. Bu güzel challenge. <laughs> Yap yapacağım challenge zaten. Yapacağım challenge'ları ben seçiyorum. Ee, yirmi elmasım var. sekiz bin yüz kupam. Oğlum dünden beri girmiyor. Shelly'mizi alıyoruz ve çift değil tek bu. Ya çift olsun tamam. Hmm, tamam bunları kapat. Bu arada arkadaşlar kulübümüze de gelebilirsiniz. Fino Team. Ama davetle. Ee, böyle iyi böyle şeyleri. Ona sos çöpü almış mı lan? Oğlum benim yan hesap lan bu. Oğlum almış lan. Almış almış tamam. Ee, up tamam. Başlayalım. Shelly'nin ultisiyle bir kişi ultisi diyorum ya, yıldız gücüyle bir kişi yavaşlatamazsan e, yirmi elmasa yüz elli altını satın al. Oğlum bu sefer hadi bu sefer yapalım lan. Geçen de de şey demişti bunu. Ee, şey bir arkadaş söylemişti. Yürü git lan buradan. Bir adamsın be. Oo, Frank var. Frank sıkıntı. Aha, şunu alırsan var ya uf. Ama şunu alırsan var ya ben alayım lütfen. Oba ben aldım. Haydi güle güle. Alırım aklınızı. Oğlum neden ölmemeliyim. Ölürsek zaten ikimiz de challenge biter. Oo adamsın sen bul. Ama bir maçta olacak oğlum. Hadi hızlı bir şekilde alma, almak lazım. Gel lan buraya. Hadi ne olur bize gel. Bize gel. Ya dur ya. Ne olur ölme. Öldürme öldürme öldürme. Öldürme. Allah belanı versin. Ya oğlum ya. Onun basit bir challenge'tı lan. Oğlum yapacağım challenge'tı. Yapacağınız challenge'a neyse. Ee, <laughs> e, şey bir laf vardır ya. Neydi lan şunun lafın adı? Bir laf vardır ya ki kendi düşen alamaz. <laughs> Şu an o laf bana söylendi sanki.
Neyse alacağız. Yani kendim kaşındım arkadaşlar. Hiç böyle bir şey yapacağım aklıma da gelmezdi ama aklımı seveyim. Ee, <laughs> geldi. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın ve e, sağda solda bir yerde sağda solda bana demeyeceğim. E, ekranda bir yerde şu an Instagram adresim çıktı. Oradan bana takip edebilirsiniz. Çekiliş falan için hesap vermek isteyenler e, veya soru sormak isteyenler Instagram'dan e, sorabilir. Ya soru soracaksanız soru sorun ya da e, çekiliş için hesap falan vermek isteyenler e, Instagram adresimden verebilir. Neyse arkadaşlar. Haydi Brawl Efendisi kaçar. Oğlum Tara çıkarttık lan. Dur dur dur. Mobizen kapat. Mobizen niye? Neyse. Oğlum, e, şu an bakın iyi aklınıza tutun. Aklınıza tutun şu an her şeyi. Tarayı. Kaç? Bir, bir rütbe. Bir rütbe bir seviye. Ben yarınki videoda bakın. Yarınki videoda kaç rütbe olacak sizce? Yorumlara bunu da yazın. Hadi bay bay. Brawl Efendisi kaçtı.